Nerede ya bu adam?
Abi geldiniz mi ya? Ay küreği nasıl yapıyor onu hayal ettim o anda.
Fırın yok. Nasıl yok? Ya abi fırın yapılsın hemen.
Açın futbolu açın. Aa, ne oluyor lan? <laughs>
<laughs> Ceyhun Fersoy geliyor hemen. Beni delirtme.
Ya bırak.
Hadi Emre, hadi Emre. Biraz yardımcı olursan.
Dostum kazansın demedim.
He.
Dostluk kazansın dedim. Bakacağız ona, göreceğiz.
Bir minik bir tırnak içinde bir ahlaksızlık olmuş.
Hayır, hayır bir şey.
Bir yerden açayım, bir yerden açayım. Gel.
Kamera açıklama yapacağım, bırak. Yaparsanız adam değilsiniz. Hakkımı yedirtmem.
Ben bak bir sen ben lafımı bölme, tamam mı?
Pardon başkanım.
Çok ayıp ediyorsun bak, benim lafımı bölüyorsun.
Tamam bak, efendim.
Hadi.
Tamam bir şey yok. Kaleciyi çek. Kaleciyi çek. Utancından nasıl kaçıyor? Anne! Bak istersen kaleye henüz geçmedim.
Arkadaşlar.
Hemen gol at. Bir şey söyle. Aynı ekiptesiniz. Bana bir şey söyle. Abicim on beş cevapsız arama. Ömer, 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 Ömer. Nerede ya bu adam? Burada uyuyormuş. Beni yenmek için mi? Ulan bak burada bak.
Abi geldiniz mi ya? Ya Emre neredesin abi sen ya?
Kalk yerine yat.
Of, abi iki gündür seni bekliyorum ya.
İki gündür beni mi be...
Evet çok çalıştım. Hoş geldin. Bak saha burada. İki gündür buradayım. Gece burada uyuyakalmışım çalışırken.
Gerçekten mi?
Artık iki bölümde kazanamıyorum. Bu bölüm kazanacağım.
<laughs> Ona bakacağız. Dur ona bakacağız.
Bu bölüm kazanacağım. Hazır mısın?
Hadi bakalım. Ben hazırım. Ben zaten sporla aram çok iyidir benim. Sabah altıda kalkıyorum. Boğaz'da kürek yapıyorum önce.
Kürek yapıyorsun.
Sonrasında evet.
Evet.
Sonrasında ne oldu bir inanmadın. <laughs>
<laughs> Ay küreği nasıl yapıyorsun onu hayal ettim o anda.
Fırın yok. Nasıl yok? Ya abi fırın yapılsın hemen.
İstanbul Boğazı. Şaka şaka bir buçukta uyandım bugün, direkt geldim ya. <laughs> Çok kötü. Ama hazırım hadi.
Hazır mıyız?
Hazırız tabii.
Evet arkadaşlar, Futbol Kulübü'nün üçüncü bölümünden, yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün yine mükemmel bir konuğum var. Emre Aslan'la birlikteyiz.
Estağfurullah.
Tanıtmama gerek yok. Herkes tanıyor zaten kendisini.
Yeni transfer.
Evet.
Hoş bulduk. Çok heyecanlıyım. Daha öncesinde voleybol oynamıştım. <laughs> Oynasana. Yok yok, futbol severiz. Futbolla büyüdük. Bakalım, Beşiktaşlıyız zaten.
Beşiktaşlıyız.
Sö- söylemeye gerek yok.
Gösterdik yine tabii.
Ee, bakalım heyecanlıyım ya.
Heyecanlı mıyız?
Hep böyle içerikler izliyorum. Sizin ilk bölümü de izledim. Sarp Bozkurt diyor ki e, kaybeden taraf sanırım futbol olacak demişler.
Hı hı. Evet. Evet. <laughs> Bizde kim kazanacak bilmiyorum ama.
<laughs> Ya, ya futbol kazanmayacak, o çok belli <laughs> ama bakacağız yani.
Evet. Arkadaşlar geçen bölümde Ceyhun abi demişti ki forma görelim üzerinde. Bugün ben Türkiye formasıyla geldim tarafsız bir şekilde.
Çok güzelmiş.
Emin Bayram'ın hediyesi. Buradan da kardeşime sevgiler. Milli oyuncumuz.
Sevgiler. Bana da bir şey hediye ederse çok mutlu olurum.
<laughs> Emine buradan mesaj gönderin.
Çünkü ben ben de olsa ben de giyerdim mesela.
Evet. Ya bugün böyle başladık. Bir sonraki bölümlerde başka formalarla göreceğiz tabii ki ama bugünün içeriğini hemen bahsedeyim. İçeriye geçelim istersen. Evet. Şimdi hemen abi ben
Şimdi ne yapacağız bugün, ne yapacağız? Bana bunu söyle. Açım futbolu, açım şu an.
arkadaşlar işte böyle konukları seçiyorum ki rahat kazanabileyim diye ama tabii iki bölümdür kazanamıyorum. Bak adam nasıl sektiriyor.
Şuna ne diyorsun?
Hangisi? Bitti olay. Çıkalım.
<laughs> Yapamadım ama olsun, dur.
Çıkalım tamam. <laughs>
Bak şu.
Aa, ne oluyor lan?
<laughs> Ceyhun Fersoy geliyor hemen. Tamam. Bitti.
<laughs> Kaleye vuracaktım da top istediğim gibi gitmedi.
Kaleci kalede bizi bekliyor. Evet, hemen oyunu anlatıyorum Emre.
Hadi anlat.
Birinci oyunumuz yine free kick. Bence futbol kulübünün olmazsa olmazı. Ceyhun Fersoy'la da çok güzel oldu. Burada free kick çekeceğiz şimdi Emre beraber. Kalecimiz kalede. Güzel bir kalecimiz var. Bunun sonrasında aslında farklı bir şey yapacağız. Karşıdan pas verecek ikimizden birisi birbirimize. Gelişine tek vuruşla şut çekeceğiz.
Tamam. Başlayalım. Dostluk kazansın.
Ben artık kazanmak istiyorum Emre. İki oyundur kazanamıyorum. Yani bana burada biraz yardımcı olursan.
Dostum kazansın demedim.
He.
Dostluk kazansın dedim. Bakacağız ona, göreceğiz.
Hadi. Hadi gidelim o zaman.
Topçuyuz oğlum biz. He?
Hadi.
Hadi. Ne diyordu? Yenecek miydi beni? Ne diyordu? Bir şey diyordu. Başkanım frikiğimi beğenmiş.
<laughs> Başkanım olur mu?
Bonser... Bonservisim için Yılmaz Erdoğan'ı ararız.
Ben daha atmadım daha.
Birazdan bonservisim için Yılmaz Hoca'yı ararız. Konuşuruz.
Verir mi?
Onu sen konuşacağım, bilmiyorum.
Olmadı seni Fenerbahçe Aziz Başkan'la görüştürüp aldırsak.
Aa! Sağ köşeye mi vurayım, sol köşeye mi? Sen seç.
Sağ.
Sağ köşe, hadi.
Evet, kolay köşe.
Karizmatik şutlardır bunlar bak.
Ben bunu bu arada bir şey söyleyeceğim.
Her şut gol olacak diye bir şey yok. Bu golden daha değerliydi. Doğru mu? Tamam. Hadi.
<laughs> Hadi.
Al hadi başla. Of!
Aa, <laughs> gidiyorum.
Ne? Üç tane çekmedim mi? Bir tane daha mı?
beş.
Beş mi?
üçte iki değil bir. Pardon, direkti.
Direkt bence sayılır da neyse.
Direkt vur istersen sen.
Yok. <laughs>
Bravo! Kale. Fotoğraf çektirdi bak, gördün mü?
Şuraya gol olunca sayılıyor mu?
<laughs> Yani şimdi bir şey demiyorum çünkü zaten kazanacağım için atmaya çalışsın birkaç tane, oynasın kendi kendine. Gel Emre, mükemmeldin. Çok iyiydin.
Oğlum bu videoyu ben de izleyeceğim ya. Arkamdan konuşup konuşup şey yapma.
Abi çok iyiydi. Bravo. Bravo, çok iyiydi.
Ricardo Quaresma!
Bir şey söyleyeyim mi?
Heh.
Şu anda Beşiktaş'ın seçmelerinde olsaydın bir denemeyi alırdım seni.
Ya sen nasıl benim seçmeye girdiğim yerde hoca mı olacağını düşünüyorsun? Nasıl yani?
Denemeyi alırdım ama.
<laughs> Aa! Bu topu bugün al eve erken git.
Tamam, ben gidiyorum.
<laughs> Ya çok iddialıyım da tamamen şansa attım ben de bu arada. Artık yani şu şutla dalga geçilmez, ayıp. Acaba sizin gazetenin böyle yemek bölümü falan var. Oraları mı?
Oraya geçeceğim, yapacak bir şey yok artık.
Başka içerikler mi?
Evet.
Aa! Git hadi!
Gol ettim. Tamam.
Atarsın sen.
Çıkar şu formayı. Olsun olsun. Senin kaleyi tutanları gol sayalım mı?
O zaman yine yeniliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi Emre çok iyi attı.
Estağfurullah.
bir sıfır önde.
Estağfurullah. Yorumlara bekliyorum ama yani.
Nasıl vurduğuna dair evet.
Ya biraz beni öven şeyler değil de onu gömen şeyleri likelayacağım tek tek.
<laughs> Ya şimdi arkadaşlar biliyorsunuz iki bölümde de böyle yaptım. E yine konuğum tabii ki üzülmesin diye ilk oyunu verdim. Yoksa benim nasıl frikik çektiğimi herkes biliyordur. E şimdi bu oyunları alarak bu işi bitireceğim. Hadi gidelim belki.
Yapamadım.
Emre!
Ha?
Hadi çok iyisin hadi.
Yani ne desem bilmiyorum. Geceden beri çalışıyor falan dediler. Ben futbola yönelik bir şeyler çalıştığını düşündüm. Halbuki taksicilik yapıyormuş gece burada. Ee, onun dışında üstündeki forma da hediye falan değil. Ee, sanırım evde dikmiş kendi. Arma falan almış şimdi. Arkadaşlar söyledi. Zaten iyi olan kazansın dedik. İyi kimse o kazansın. Hocam haksız mıyım? Bir şey söyle. Aynı ekiptesiniz. Bana bir şey söyle. Çok iyisin. Yalan söylüyorum ki mutlu olsun. Hadi ben hazırım. İkinci part. Ne oldu? Hatırladın mı beni? Uyuyor muydun yine? <laughs> Sen uykunu mu aladın? Alo, alo. Konuşamıyorum. Hadi.
Bu arada tebrik ederim Emre. Çok iyi attın friki.
Ne demek?
Sarılacaktın ama tamam sarılayım.
Sar.
Ee, şimdi çok da istemiyorum ama olsun. Şimdi pas vereceğim. Tek pas. <laughs> Tek pasta gol atmaya çalış. Bu da zor bu arada.
Tamam.
Kalecimiz de iyiydi. Ama ben bugün frikte iyi değildim. Bunu kabul ediyorum. Kim baş?
Benim en sevdiğim şey bu ama.
O zaman başlıyoruz senden. Hadi.
Hadi benle başlayalım.
İkinci oyuna geçelim.
Ters ayağıma doğru atıyor ki. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. En kötü atamazsın diyor. Ben böyle bir şey görmedim ya.
Hazır mıyız?
Abi bura benim çok tersim ya. Neyse en kötü bu oyunu veririz.
Bahane.
Bir sonrakinde alırız. Aşkın olayım beni senden dantilentin tanatom.
Bir. <laughs> Ama Yasir böyle olmaz.
Ricardo Mbappe, buradan Kylian'a da selamlar. Arda Güler'le iyi bir dostluk bekliyorum.
Geliyor.
Gelsin. Ters ayak ama yapacak bir şey yok.
At gelsin Yasir.
Solla vurayım mı? Öyle bir şey yapayım mı? Oh!
Oo çok iyi.
Soldan hep döndürdük topu be. Çıktı mı onlar? Aa çok iyi.
O zaman son mu Emre?
Hadi her son bir başlangıç.
Geliyor.
Gelsin.
<laughs>
Bak kelimeler kifayetsiz şu anda.
Bitti.
Yazıklar olsun.
Son bitti.
Bu kanala geldiğim güne, bu arada bu kanala abone olup like atabilirsiniz bu videoya.
Emreciğim iyi misin?
İyiyim bak şimdi sana nasıl pas atıyorum.
İyiyim tamam. Şimdi arkadaşlar size söylemiştim. Atamayacağını da biliyordum. İlk oyunları bilerek verdim. Şimdi bitireceğim oyunu.
Yerden pas değil mi? Al.
<laughs>
birde sıfır. Hazır mıyız? Sana böyle yerden yuvarlayayım mı elimle?
Bu ne ya?
Hadi buna vur bari.
Ya bu gollerle mi yeneceğim beni?
Arkadaşlar iki. Son atış kaldı. Atarsam bende.
Yazıklar olsun ya.
Son.
Senin gibi attım.
Son.
Ya bırak son mon değil ya.
Son son.
Son falan değil. Ben gel.
<laughs> Vallahi son.
Hayır.
Tamam yerden açacağım, yerden açacağım gel.
Hayır bir şey. Kamera açıklama yapacağım, bırak.
<laughs>
Kırpa, kırparsanız adam değilsiniz.
Kayı sen git. <laughs>
on beş tane şut çekti burada. Hakkımı yedirtmem.
Ulan.
Üçüncü oyunu oynuyorsak oynayalım kardeşim. Bu nedir ya?
Abi.
Bir şut çekiyor, oraya çekiyor, bir buraya çekiyor.
Ay. <laughs>
Gitti kaleciyi çek. Kaleciyi çek. Utancından nasıl kaçıyor? Böyle bir şey olamaz ya.
Abi çok bozduk oyunu ya. Şimdi arkadaşlar. Ee,
Ne oldu ya?
şimdi Emre'nin atışları iyiydi. Yalan konuşmayacağım. Kazandı Emre. Frikik'te beşte bir mi iki mi attın? iki.
Bilmiyorum ki.
Ee, Frikik'te kazandı.
Direkleri falan dövdük ama öyle bir şey.
Evet, ikinci oyun.
Ama çok özür dilerim, sözünü bölüyorum.
Tabii.
Galiba en, inşallah güzel çıkmıştır. O hissedilenle aynı olmuyor ya genelde.
Ben gördüm, o frikik çok iyiydi. Çok iyiydi.
Frikik değil. Sol ayakla vurduğum ah için kullanıyormuş.
Evet, direkt çatala çarptı. Evet. Şimdi o zaman ne oldu? Bitti mi oyun? Bence bu oyun bitmesin abi.
Hayır ya.
Çünkü o kadar hazırlandık, buraya geldik. İki oyunu da Emre kazandı ama şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Üçüncü oyunumuz vardı.
Ne yapacağız?
Crossbar, direkt challenge.
Ha evet.
Dördüncü oyunumuzda penaltı olacak abi. Bu işi penaltılar verirler.
Tamam. Şimdi direkt vuracağız, sonra penaltı. Ömer.
Efendim.
Ne olacak şimdi?
Emre. Bu oyun böyle bitmez.
Ne?
Bitmez.
Şimdi bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bu böyle iki sıfır oldu. Normalde bitmesi gerekiyordu. Ama burada ben bir ufak bir katakulliye getiriliyorum gibi geldi bana. Bana geldi ama.
Şimdi gelmiş olabilir. Arkadaşlar şimdi biz bu oyuna başladığımızda ben çok rahat kazanacağımı düşündüğüm için biraz rehavete kapıldım galiba. Bence bu işi penaltılar belirlesin.
Estağfurullah.
Penaltıyı kazanan oyunu kazansın.
Niye böyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum ama tamam hadi gel. Penaltı. Ama bu sefer bunu kazanırsam da yok direkt vuralım, yok tramvaydan hızlı koşan kazanır falan öyle şeyler yok değil mi?
Tamam. Tamam yok.
Tamam. O zaman
O zaman penaltılara geçiyoruz. İlk oyunu verdik. İkinci oyunda da biraz talihsizlik oldu.
boş hareket.
Topları bana biraz sektirerek attı. Ee, şimdi duymadığı için rahat konuşabiliyorum. Şimdi penaltıda kazanıyorum. Bu oyun bitiyor.
Ah!
Kurtardı sanıyor. At- atamayacağım galiba ya.
Hadi!
Galiba atamayacağım.
Yapma Fabri! Yapma Fabri!
Galiba atamayacağım.
Ama bir şey söyleyeceğim.
<laughs>
Bana penaltı atıyorum deme, denmedi. Ben böyleyken topa vurdu. VAR'a gidebilir miyiz?
Arkadaşlar.
Var. Abicim var.
Ne var ya? Yabancı var geldi zaten.
Var. Benim...
Tamam gel abi.
Hayır, VAR'ı arayabilir miyiz?
Gidiyoruz tamam. Ee, arkadaşlar VAR'a gidiyoruz.
Var. VAR'a, VAR'a bağlandık şu anda.
Şimdi e, pozisyon anlatıldığı üzere ben şöyle yorumluyorum.
Buyurun hocam.
Bir minik bir tırnak içinde bir ahlaksızlık olmuş. Kafa aşağıdayken penaltı kullanılmış diye duydum, doğru mu?
Doğru hocam, evet.
Kesinlikle böyle durumlarda kalecinin kesinlikle topa bakıyor olması gerekir diye düşünüyorum Emreciğim.
Hocam, hocam çok teşekkür ederim.
Sen bonservisin benim elimde. Kimse alamaz seni, tamam mı?
Ta- sağ olun başkanım.
Ya başkanım e, yalnız çok beğendiler Emre'yi.
He. Beğenen o parasını veren düdüğü çalar. Anlatabiliyor muyum?
Başkanım beni düşünür müsünüz Fenerbahçe'yi almayı?
Yani beş milyon, bir dakika ben bak bir sen benim lafımı bölme, tamam mı?
Pardon başkanım.
Çok ayıp ediyorsun bak, benim lafımı bölüyorsun.
Pardon başkanım.
Ben on beş milyon euro getiren alır. Emre Aslan alır. Emre Aslan duruyor. Kaçmıyoruz. Duruyor. Kaçırmıyoruz da ama parasını versin yani alırız, tamam mı? Heh.
Sağ olun başkanım.
Başkanım sağ olun.
Rica ederim.
Saygılar. Sağ olun başkanım.
Rica ederim. Ama seni hiç kimselere vermem biliyorsun. Sen seviyorsun. Sen acı seviyorsun. Tamam mı? Hadi bakayım.
Biliyorum, biliyorum başkanım. Teşekkür ederim. <laughs> Çok sağ olun.
<laughs> Golleri at, golleri at bana gönder. Tamam mı aslanım benim? Hadi.
Tamam, tamam başkanım. Çok sağ olun. Arkadaşlar sizi kandırdık. Aslında Safa Sarı'yla konuşuyorduk. <laughs>
Safa Sarı'ya arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Bu arada Safa, ben Ömer.
Ya.
E, programı sunan kişiyim. Yenildim. E, sana... <laughs> sana da çok teşekkür ederiz.
Ama Emre iyiydi.
Ağzına sağlık.
Rica ederim.
Teşekkür. Adamın işinin gücünün arasında gittik, telefonla arıyoruz ki VAR'daymış da bilmem. Diyecek hiçbir şey bulamıyorum. Ee, ama sen Beşiktaşlıysan hakemleri de yeneceksin demişlerdi ya. Şimdi bak VAR hakemi hemen bak.
Emre hadi.
Efendim. Tamam bir şey yok. Hadi ben kaleye mi geçiyorum?
Hadi abi. Şimdi o zaman V A R kayıtlarına göre arkadaşlar.
Ben bak istersen kaleye henüz geçmedim. Hemen gol at.
<laughs> Neyse bir daha aramayalım, açmaz bu sefer.
Öyle yapalım.
Neyse arkadaşlar bu sayılmıyor.
Engelledi beni.
V A R'a gittik. Bir daha kullanıyorum. Arkadaşlar e, V A R'a gitsek de gitmesek de atacaktım zaten.
Kardeşim ben üçüncü ligde top oynuyorum.
Bir şey diyeceğim. Sende kalecilik var mıydı?
<laughs> Yok, diz var sadece. Sol dizim var, o kadar.
Şimdi sen hepsini bana var ya bak.
Abi ara.
Hepsini doksana atacak bana.
Erman Toroğlu'nu arıyorum.
<laughs> Evet. Şu anda dörtte iki. Son penaltım.
Ha topukla atmıyorduk değil mi? Pardon.
<laughs>
Hazır mıyız?
Hazırım.
Bir de bir.
Bir.
Köyceğiz'de, Köyceğiz'de Yılmaz Erdoğan'ın çiftliğinde herkes bizi böyle skeç yazma kampına gittiğimizi falan düşünüyordu ama biz futbol kampına e, gidiyorduk aslında. Hocanın da takımı var hatta. İnşallah önümüzdeki on yıl içinde duyulacak. Adı duyulacak. Şimdi adını vermiyorum ama görürsünüz. Hadi! Hazır mısın?
Abi adam attı. <laughs> Bitti.
Quaresma! Anne! Bağırsam ya. <laughs> Aa.
Ha sen mi? Ha, Emre sen mi geldin? <laughs> Ha Emre sen burada mıydın? <laughs> Bu arada arkadaşlar e, bir oyun daha isteyecek gücümüz kalmadı çünkü Emre kazandı.
Estağfurullah. Ben ben teşekkür ederim.
Abi tebrik ederim. Vallahi çok iyiydin.
Sen de çok iyiydin.
Teşekkür ederim.
Ee, böyle biraz da beni parlatmaya yönelik oynadığının ben farkındayım.
Ben şöyle söyleyeyim, öyle bir şey yok.
Burada
Frikiklerde çok güzel kazandın. Bak çok güzel kazandın. Bir şey söyleyeceğim, sen düşünür müsün?
şans. Şans. Ney?
Talip, Ali Bekir Spor falan.
Ali Beyköy Spor taraftarını çok severim. Bilirim de. Ee, ama ben düşünsem onlar düşünmez gibi. <laughs> Yani en fazla bir antrenman çıkarız.
<laughs> Bu arada arkadaşlar net söyleyeyim. Ee, şimdi Sarp abiyle Ceyhun abi ayıp olmasın tabii ki ama her konukta bir tık level atlıyoruz. Çünkü bugün mesela bana göre gayet şıktı vuruşlarında, atışlarında. Tabii farklı oyunlarda oynayacaktık ama bunlar bence birazcık daha ayak tekniğini daha iyi gösteren e, şeylerdi. Frikik'te özellikle çok iyiydin. Topun gelişine çok güzel vurdun.
Teşekkür ederim. Ben yine gelirim bu arada.
Yok, her zaman ol.
<laughs> Yok gelme. Abi teşekkür ederim.
Abi tebrik ederim. Vallahi ayağına sağlık. Bizi özellikle arkadaşlar bizi kırmadı. Ee, bu kadar yoğun temposunun arasında. Üçüncü bölümümüzün konuğu Emre Aslan oldu. Sözü ona bırakayım.
Ben normalde ikinci bölüm konuğu olmak istiyordum biliyorsun.
Evet, istedi.
Ee, ben duyar duymaz, Ömer'den böyle bir program yapıyorum şeyini duyar duymaz ilk bölüm gelmek istedim. Dedi ki ilk bölüm gelecek kadar ünlü değilsin. O, <laughs> o zaman dedim bari ikinci bölüm gelim, tam o kadar ünlüsün dedi. Tamam gel. Ee, sözleştik. Sonra hatırlarsan bir gün öncesinde ben seni aradım.
Evet.
Dedim ki Ömer ben gelemiyorum, yarın benim doğum günümmüş.
Evet. Evet. Do <laughs> Ha bu arada doğum günün kutlu olsun.
O kadar yıkık bir hayat ki. Yeter artık, sarılmak istemiyorum sana ya. Videodan lan on beş kere sarıldık. Annemle bu kadar sarılmıyorum, yeter. Anne!
Bu arada e, bir şey itiraf edeceğim.
Tabii.
E, sakın yanlış anlama.
Aslında ayağım sakattı falan. <laughs> Kırık ayak.
E, Doğum günü hediyesi olsun diye böyle bir şey planladım senin için. Ee, aslında bir arkadaş grubu toplayıp orada pasta üfletmek vardı ama futbolu çok sevdiğini bildiğim için kazan istedim, anladım, bu duyguyu tat istedim.
Ya inanmıyorum ya.
Böyle bir sürpriz hazırladık sana, sürprizimiz buydu.
İnanmıyorum.
<laughs> İyi ki doğdun.
Ama bir şey söyleyeceğim, ben frikik teşekkür ederim. Frikikten sonra anladım çünkü bir insan hani bu kadar kötü olamaz yani. <laughs>
<laughs>
Hani belli bir şey oynuyordu yani. Vallahi ben ben, ben teşekkür ediyorum geldiğim için.
Evet, antrenmandaydık, ısınmalardaydık. Rica ederim.
Çok mutluyum. Ben teşekkür ediyorum geldiğim için mi? Ben teşekkür ediyorum davetiniz için.
Tamam, bunları koyalım, bunları koyalım.
Koyun abi, ne olacak?
Hmm, tabii ki de.
Ben ben teşekkür ben çok teşekkür ediyorum.
<laughs>
<laughs> Konuşamıyorum.
Çok teşekkür ederim. <laughs> Kimdi o? <laughs> Evliya.
Evliya evliya.
Neyse onu da bilmiyorum.
Ya
Herhalde Ç G ile komple burada maç yapacağız gibi görünüyor.
ya yirmi bölüm hazır zaten işte, tamam.
Evet, yirmi bölüm.
Kafa çok iyi forvettir bu arada.
Ciddi misin?
Evet. Top alamazsın yani.
Bilmiyorum arkadaşlar, yorumlara yazalım. Ee, yine geçen programda da söyledim bunu. Konuk almamızı istediğiniz e, isimleri yorum kısmına yazın. Biz de onlara teklifle gidelim, almaya çalışalım. Emre sağ olsun hiç kırmadı. Dediğim an itibariyle direkt geldi. Emre, çok teşekkür ederim tekrardan. Bu yıl sana şimdi sormayacağım şampiyonluk için. Ee, gelecek sezon Beşiktaş'tan beklentilerin neler?
Sen hangi takımlıydın?
Milli takım.
Öyle mi?
<laughs>
Şimdi öncelikli olarak şöyle bir şey var. Biz ee, şöyle bir taraftar grubuyuz. Bizim kazandıkça sevgimiz, kaybettikçe sadakatimiz artar.
Of.
Tamam mı? Ee, bizim Beşiktaş'a Beşiktaş'a olan sevgimiz şampiyonluklarla e, alakalı bir şey değildir.
Çok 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 derin. Bir şey söyleyeyim mi?
Biz e, ağır konuşmak da istemiyorum ama neyse burada keseyim. Beşiktaşlılık böyle bir şeydir.
Vallahi süper. Ee, yani
Ayrıca bir şey, bir, bir, bir yorum sen ha,
tamam yapayım, yapayım hadi yapalım. Ben senin için yaparım. Beşiktaş değilim ama senin için yaparım. Ben milli takımlıyım.
öyle mi diyorsun? Tamam.
Evet. Verelim pozumuzu arkadaşlar. Ama bunu böyle her yerde kullanmayalım.
Ben de zaten Facebook'a atayım diyordum ya.
<laughs> Yok.
Ne? Bunu nerede? E-Devlet'te paylaşacağım bunu. Nerede pay- E-Devlet değil, e-Nabız'a atacağım bunu ya.
Aa, E-Devlet'te kullansana bunu, cidden olur. Ha. Ha tamam, olur.
Ona bir bakacağız.
Olur. Tamam, olur.
Ya Beşiktaş'tan seneye ya beklentim öncelikli olarak ne biliyor musun? Çıkan, ya o formayı giyen, o armayı taşıyan herkes ne kadar ağır bir sorumluluğun altında olduğunu farkına varsın.
Hakkını versin. Evet.
Sahada ne var ne yok her şeyini versin istiyorum. Yani mücadele eden futbolcu izlemeyi çok özledim.
Futbolu seven bir insansın. Beşiktaş'ı geldiğinde de anlattın.
Tabii ki.
Çok gönülden seviyorsun. Umarım her şey senin istediğin gibi de olur.
İnşallah.
Ee, programı kapatış, kapatmayı sana bırakacağım.
Tamam.
Arkadaşlar bugün üçüncü bölümümüzün konu Emre Aslan oldu. Çok güzel bir bölüm çektiğimizi düşünüyorum. Ee, yine kazanamadım.
Bence de.
Ee, bilmiyorum artık bu seri nereye kadar gidecek.
Ee, ben inanıyorum en sonunda kazanacağım. Ee, bugün üçüncü bölümü tamamladık. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı, e, bizi desteklemeyi, videoda beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu gibi içerikler için de lütfen bizi takip etmeye devam edin. Emre kapanışı yapacak. Buyur.
E abi her şeyi söyledi. Ben ne, ne hadi kapatın.
Hayır, zil, zil çalsana zili sen.
<laughs>
Kazandın ya.
Ya bu nasıl bir şeydir ya?
<laughs>
Zil diyenler.
Ne?
<laughs> Ben de çok.
Aa sen de yapıyorsun ha. Ben deneyeyim mi? Ben de yapıyorum falan.
Yılmaz, Yılmaz Erdoğan'la çalışan herkes taklidini biraz yapabiliyor.
Zil diyenler.
Çalışan herkes dedim. Git buradan ya. <laughs> Arkadaşlar çok güzel bir videonun sonuna geldik. Dediği gibi abone olup beğenmeyi unutmayın. Yorumları da tek tek okuyoruz. Ee, güzel bir içerik. İnşallah bunun böyle ellinci yüzüncü bölümünde böyle burada Yılmaz Erdoğan'ın kendisiyle inşallah challenge yaptığım videoları da izleriz.
Amin. Oo. Amin. Teşekkür ederim.
Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Görüşürüz.